Herkese selam dostlar. Bugün Minecraft'ta iki kere X-ray açarak oyunu bitirmeye çalışacağız.
Hani girişsiz giriş yapacaktık?
Benim girişim böyle, yani girişsiz giriş yaptım.
Tam hiç giriş yapmayacaktık.
Tamam, burayı keseyim o zaman.
Yok koy.
Tamam, koyuyorum o zaman.
Tamam hadi oynayalım.
<laughs> Oynayalım o zaman. Şimdi bu huş ağacı değil mi? Bir dakika ben, ben de ona çökeyim.
Galiba. Beyaz gibi duruyor.
Çok değişik gözüküyor ya. Kullanmayalı bir altı ay olduğu için
Oğlum ben hayatımda ilk defa X-ray kullanıyorum ya.
<laughs> çok zorlanacağız. Maden kasması kolay olacak ama ilerisi çok sıkıntı olacak.
Ya etraf zaten köşeli olduğu için biraz ayırt edebiliyorsun ama ha bak şu an taşa geldim. Onu en azından <laughs> ayırt edebiliyoruz etrafından. Elmas görünmüyor hiç.
E, Elmaslar aşağıda. Bir demir kazma yapıp komple gidip elmas set çekeceğiz şimdi.
Ben şuradan taş itemlara geçeyim. Taş atsana bana, taşım bitti.
Ah, hayvan keselim azıcık.
Heh, keserim. Bak burada inek görmüştüm ben, paylaşacaktık bu ineği. Aa koyun da var.
Hatta ileride. <laughs> Oğlum çok değişik gözüküyor çimenlerin üstünde şey var.
O değil de ama çok iyi görünüyor ya. Ben artık böyle oynarım ha.
Biraz, biraz F P S düşürüyor ama olsun.
Benim de F P S yükseltti. <laughs>
<laughs> Nasıl? altı tane et var.
Ne eti?
Çi, inek.
Eşek eti getirmedin değil mi bize?
Yok yok, eşek eti ben yedirmem. <laughs> Acun yedirir onu.
Selim bir şey söyleyeyim mi? Bak yerde şey falan olacak.
<laughs> Boşluk olacak.
Böyle altı tane bir boşluk olacak. Ben de oraya düşeceğim.
Ondan korkuyorum ben şu an. Ay,
Ama böyle çok çok daha güzel ha.
bu sadece bu video mahsus ama. Değil mi?
Evet. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Hile yapmayan adam, hayatta X-ray kullanmayan adama X-ray kullandırttı.
<laughs>
Oradan bize ocak yapıp şey yapsana. Ben de kömür getireyim.
Normalde madende hani hiç, hiç elmas bulamazsın ya, hep sağın solun elmas kaynıyor.
Bir şey söylerdim de kayıttan sonra. Demir bulup direkt su almamız gerekiyor.
Şey bu. Minecraft YouTuber'lara video dışı. <laughs> Hilesiz bir şekilde elmas kazdım.
Bir Minecraft YouTuber'ına o, o elmasları video dışında nerede bulduğun sorulmaz.
<laughs> Ayıp.
Vallahi ayıp yani. Arkadaşlar tam şu anda benim de videom yayında. Elitre aldığımız video. Gidin Mervan Fide'ye izleyin onu da.
Allah, ben bunu akşam yedide atacağım, farkında mısın?
Biz bu videoyu çektiğimiz sırada o zaman. Saat kaç şu an? Şa-, saat on beşi yirmi arkadaşlar. Tam benim video şu anda yayında. Siz de o saatte gidin. Selim'den geldik diyeyim. Selam verin bana, like atın, abone olun, yorum yapın. Ben niye seni görmüyorum?
Aşağıdayım.
Ha gördüm, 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 gördüm.
Oğlum, <laughs> o öyle bir körlük yok. X-ray ile bulamıyor adam.
Var ya diğerlerini.
Aa, domuz eti pişiriyor.
Hayır üstümde vardı ondan dolayı yok.
Ha, ben de üstümde vardı <laughs> koydum.
İslam'a göre eğer mecbur kalırsan, heh, zorda kalırsan eğer yiyebilirsin.
Zorda kalınca. Biz zorda mıyız şu an?
Ama
Envanter et dolu.
tamam işte envanterinde kalacak yedekte ama yemeyeceksin.
Biz Nether'da ne yapacağız onu ben çok merak ediyorum.
Oha nereye gideceğiz değil mi biz?
Evet.
Sen...
Ben böyle gelmedim.
Bakalım. Günün ilk bilgisayar oyunu bu arada. Ben hiç oyna, oyun oynamadım. Ben şimdi açtım bilgisayarı. Tam video çekecektim.
Ben de, ben de şey yaptım.
Baktım aktifsin.
İşte arkadaşlar bu, bu videoyu çektim ben de. Sonra ne yaptım? Sonra işte bunu editledim. Sonra geldim.
İpucu ver de meraklandır artık.
Ve Elytra'yı gösterdim işte.
Ha.
Aldığımızı. Bu videoda pek bir şey yapmadım ya. Elytra aldığımızı gösterdim. Yaptığımız yenilikleri gösterdim. Bir de bu taşınacağım yer var ya. Orayı falan gösterdim ya.
Ta taşınacağın yer mi?
Başka çok fazla bir şey yapmadım. Sen dedin ya hani herkes kendine bir yer kır- şey olacak.
Ha, <laughs> ben dedim benim eve mi çöktü bu? Yine veririz artık.
Doğru, senin eve veriyordun değil mi bana? İçindeki eşyaları.
Veririz. Veririz veririz. Hallederiz onu.
Bak
Sen kova yap bir tane kova yap. Ben bir M L G yap.
oğlum zaten altımızda su var. Niye kazıyorsun böyle ya?
<laughs> Ama şimdi elmaslar bizi beklesin. Azıcık kömür de alayım da.
Demir toplayalım birkaç tane.
Yani örs mörs yaparız belki.
Bunları görebiliyoruz değil mi?
Lazım. Görüyorsun görüyorsun <laughs> merak etme.
Şimdi lava düşmeyeyim de. Çok tuhaf ya.
Bu vi- bak bu videoya eğer yirmi beğeni gelirse Mervan'la ikinci bir oyunu bitirme videosu geliyor. Gelmezse Mervan bir daha yok.
Hadi bakayım. Aa niye?
Bilmem bir de-
Arkadaşlar hadi şöyle bir şey de gel, gelirse de gelmese de benle Selim'in ne çekelim Selim? Bir tane manhunt çekelim bana.
Ah, ne çekelim?
Ben bir tane manhunt çekeceğim.
İki saniye sürer oğlum.
Sen de geleceksin. Yok yok sen.
<laughs> Sen, sen kaçacaksın mı?
Sen rahat ol. Sen, sen rahat ol.
Oy büyümüş de kaçıyor.
Sen, sen şu crafting'i koy, çok konuşma hadi.
Telefon çalıyor. Demir sete gerek yok zaten. Komple direkt elmas bulak.
Zaten yok ya. Direkt elmas set oluruz.
Bunları alıyorum ben komple, sonra ısıtırız.
Al al.
Hiç gerek yok.
Bu yol üstündeki demirleri de toplayalım. Sen de diğer tarafı topla. Elmas gördüm, ben oraya gidiyorum. O sevinci yaş.
Senden önce ben bulacağım. Elması alıyor adam. A- Al gördü aldı ya.
Hadi hadi. Tamam ilk başarımı ben aldım.
Hayda. Olmadı bak. Ben de şu başarımı bir alayım ya.
Hmm.
Alamadım. Aldım. Full set olup çıkacağız şimdi buradan. Ya Minecraft'ta bir de elmas bulmak zor diyorlar. Yalancılara bak.
Vallahi ya. Zorsa bu ne?
<laughs> Bu ne zorsa.
Ya bu yavaş kazıyor ya. Alışkınız verimlilik beşe.
He ya, elmas kazma yapmadık zaten.
Böyle alışkınız ve şeye, zenginliğe, fakirliği yaşayamıyoruz.
At. Vallahi ya. Elmas set olarak direkt Nether'a.
Aynen. Biz de çok zor challenge'lar yapıyoruz. Bak böyle challenge'lar falan, elmas setle oyun bitirme falan var ya.
Bundan zoru daha yapılmadı biliyor musun? Daha yapılmadı.
Önümüzü görmüyoruz daha ya. Bence zor.
Oh. Oh, senden önce alayım da şu başarımı.
Full set oldun mu?
Hayır, bir tek gözlükle pantolon yaptım. Bir dahakine de profesyonel hile <laughs> kullanarak Minecraft'ı bitirdim.
Yokmuş. Kodlarla Minecraft'ı bitirdim.
Ya ben ben okunmuş insanım ya. Ben nerede hileyle işim olur?
Değil mi?
Yani
Birkaç tane daha elmas toplayıp buradan çıkalım.
buluşak artık.
Aynen buluşalım.
Ben mi körüm?
Ananı bak.
<laughs> Ama ben de diyorum bu çocuk nerede? F üç D yapayım da. Hayda, ne ara geldin? İki saniye geçmedi.
Allah Allah ya.
Allah Allah ya. Şimdi portal mı yapacağız?
Allah Allah.
Ya
Portal yapacağız.
Yapmayı biliyor musun? Aa!
Evet. Ah ah ah. Su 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 su.
Ee, şuraya
Lan suyumuz gitti.
ne gitmesi ya?
Benim suyum gitti. <laughs> İkimiz aynı yere koyduk ya.
Aa! İnşallah ben yanlış hatırlamıyorumdur bunun yapılışını.
Dur dur ben yaparım. Bir şey olmaz.
Ya ben ben bu oyunu bitirmişim. Yanlış mı yapacağım ya? Buraya bir su koyuyorsun. Of on doğru yaptım lan. Şaşırdım şu an. Şuraya mı? Nereye koyuyorduk bunu? Ha, buraya.
Oğlum yanlışlıkla bak suyu götürme.
Yok yok yok.
Selim ne yapıyorsun ya? Bırak bana. Bırak.
Ya
Abin yapıyor şu an. Tamamdır Selim. Oradan al.
şimdi eski tekniklerle yakacağız. Bak elime şimdi. <laughs> Adam gibi dur. Geri çekil de yap. Görecekler şimdi. Aa bak eski tekniklerle F üçte yapayım.
Allah Allah.
Abi gözükmedi. Sakın kesinlikle göz. <laughs> Acemiyle denk geldi. Gözüktü sanki ama.
iki üç kere acemilik olur yani.
Aynen.
Oğlum ben niye ışınlanamıyorum?
Ben daha demin zor geldim. Abi aşağı bakma.
Selim vallahi ben burada öldürürüm. Boşluk olmasın da böyle.
Şimdi biz Fortress Bastion'ı nasıl göreceğiz onu çok merak ediyorum.
Siyah şeylerden anlarız ya.
Şu portalı kaybetmeyek de.
Heh, neredesin?
Şöyle. Uzun adam vur bir kere. Bak bana <laughs> masaj yapıyor, görüyor musun?
<laughs> Aynen masaj. Başka bir şey yapıyor gibime geliyor ama.
Oğlum kime göstersem bunu öyle diyor ya. Ne kadar fesatsınız. Nereye gidiyor?
Ah!
Çek çek. Ya yemek ye, yemek ye, yemek ye.
Tamam tamam bir şey yok, sakin.
Regenlen canın regen. Tamam, sıkıntı yok.
Bir şey diyeceğim, burada netherite falan da görebiliyoruz değil mi?
Evet.
Vay be.
Ama şu an gerek yok bence.
A few moments later.
Biz Bastion bulduk.
Aynen, Bastion bulduk. Şu an yukarı doğru çıkıyoruz. Aşağıdan kazıyorduk valla. Aa, çok uzun zaman geçti, bulduk Bastion'ı.
Ya iki saattir falan kazıyoruz diye.
<laughs> Oğlum Fortress mısın lan burası, ne Bastion? Ne fark eder ya? Valla Heh,
Sonuçta bile, bile, biz Blaze Rod için gelmedik mi buraya?
aynen aynen. O bak aldım. Sabahtan beri kazıyoruz ya. Aa, hayır hayır hayır.
Dedim biz kalkan yapmayacak mıydık?
Aa, bu da var. Öldür şunları. Benim bunlar korkulu duruyor.
Gel gel gel, dur dur kalkan yapalım kalkan. Yatak yapıp yatalım mı biraz?
<laughs> Hayır.
Tamam Blaze Rod yeri var burada. Gel buraya. Kalkan yap, kalkan yap. Yakma kendini. Vurduklarında kalkan aç.
Abi zorda kaldık diye domuz eti yiyeceğiz. Tüh.
Ah be.
Aa, bizim koyduğumuz bloklar da çok kötü <laughs> gözüküyor. Bu hayatımda bitirdiğim en kısa <laughs> Minecraft olabilir.
Benim de.
Ama hilesiz değil.
Bence değil. Abi hilesiz sayılmaz bu. Bu bir challenge.
Aynen yani, yoksa Game Mode'a falan da geçmediğimiz için.
Bak senin önüne siper oldum.
Ya öpeceğim ya. Mwah.
<laughs> Lan! Hayır.
Adam, adam la diğer tarafta ışınlandı.
Adam giderken bile beni öldürmeye çalışıyor. Şu an altını bir katman kaz da daha hızlı çıksınlar. Aa, geldiler.
Bak yine doğdular.
Öldür öldür. Yanıyor adam.
Kaç tane oldu sende?
İki.
Bende de iki tane oldu. Yedi tane sekiz tane toplasak yeterlidir ya.
Aynen ya. Benim bilgisayar
Ben de bu challenge'lara başlamayı düşünüyorum ama üşeniyorum biliyor musun?
özenti ya. Bizden görüyor yapıyor.
Ya ne alakası var kardeşim ya?
Ayıp ayıp. Vi- video çalıyor ya. Ayıp ya.
Ne alakası var ya?
Sanki sanki ben şu anda çalmıyorum. Aa, ama YouTube'da yapılacak bir şey kalmadı ki, herkes yapmış. Ben ne yapayım?
Yok o içerik çalma değil.
Ç- Çalma değil biz.
Ödünç çalma.
Aynen. Ama bak şöyle düşün. Farklı kişiler yapıyor. Bu farklı şekilde yapıyorlar bu içeriği.
Yani mesela o yapar. Adam geldiğinde bende daha fazla eğlenir abi.
Yani inşallah.
Ya yoksa Peach'miş, Yusuf demiş, Vales'miş.
Allah Allah, kim onlar ya?
Ya kim ya?
<laughs>
Kaç tane oldu sende?
Üç tane.
Bende de beş tane.
Sekiz. Bir tane daha Allah garanti. <laughs> Hadi gidelim.
<laughs> Arkadaşlar biz hemen beşine gidip ge-
<laughs> Hemen gidip geliyoruz. İş, işinla işinla. Yok yok, hakkımızla bulacağız biz. Aa oğlum bu ne lan? Aa altın blok var.
Aa beşin bulduk.
Aa Bastion.
Gel gel gel. Beşin bulduk.
Bastion bulduk. Vay iyi günler.
Oğlum şansa bak lan.
Şansa bak ya, milyarda bir ihtimal bulduk ya. Bir Aa!
Vallahi ya. Selim aman aman düşmeyelim de.
Abi vurma abi.
Ananı.
<laughs> Neredeyiz biz? Etrafımı göremiyorum. Aa!
Selim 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 o üstüme on kişi atlıyor.
Aşağı düşüyorum.
on kişi atlıyor üstüme.
<laughs> Bir dakika, dikkat et. Çok dikkatli olmalıyız.
Shift'le git. Shift'le yürü, shift'le yürü, shift'le yürü, shift'le yürü.
Çift çift.
Diğer taraftan kas.
Şimdi bir tane koyuyor, lava düşüyoruz.
Hayır hayır. Koyacak harbiden koyacak harbiden koyacak. Senin burayı kırma, burayı kırma. Senin burayı kırma. Senin burayı kırma.
<laughs> Tamam vuruyorum ben vuruyorum. Sıkıntı yok.
Bir de altın takası yapıyor lavuğa bak ya.
Terbiyesizler ya. Bu ne oğlum? Aa kürek.
Ruh hızı var.
Çok da önemli değil.
Bir şey yok abi ya.
La adam takas yapıyor.
Obsidian'i alalım. Ya oğlum ne takas.
Girmiş ki. Aa hayır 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 hayır.
Uzak dur lan. Vur vur vur. Vur vur.
Bu bir vuruyor. E, bak canım dört kaldı. Dikkat et buna.
Tamam bak. Böyle yaparsak ölmeyiz.
Adamlar bunlar için yıllarca çalışmış. Biz çalıyoruz.
Hakkımızla çalıyoruz ama. O detayı unutuyoruz.
Aynen. Hakkımızla çalıyoruz.
Abi buranın ortası nerede?
Bir nerede olduğumuzu bilsem ortayı da bulacağım.
Aa, bende demir şablon falan mı çıkıyor? Keskinlik bir kılıç çıktı. Çok da gerek yok. Altın elma belki.
Oh, altın avuç da buldum. Arkadaşlar buraya buraya geldik de hani iki saattir araştırıyoruz. Kaç tane şey öldürdük. Zar zor buraya geldik. Nasıl geldiğimizi bize biliyoruz.
Oo, o kadar değişik ki etraf. Şu an neredeyiz onu bile anlayamıyorum ben.
Ben de. Selim dikkat et, buralar her yer çökük bu arada.
Şimdi bunları
Burada ölmeyelim de.
e, bunları sıkıştırıp altın vermemiz lazım. Bak şurada tam bir ekip var, görüyor musun? Şunu şöyle atsam ben. Tamamdır.
Blok atmadın değil mi? Tek tek şey yap. Ben de attım.
Tek tek atıyorum. Hapset bunları buraya.
Tamam. Arkadaşlar biz bunlarla bir takas yapalım. Evet.
İki saat beni kestirmek de. Aa! Aa! İçine girdim. <laughs> Tamam.
Selim verdiler mi? Ender incisi falan çıktı mı hiç?
Aynen bir şeyler çıktı ya azıcık. Bakalım hepsi bir gelsin ondan sonra. Atlat.
Bir buçuk stack attım şey.
Evet. Azıcık hilesiz bitirek lan, azıcık <laughs> bekle.
Al, al bunları da. Abi biz hile yapmadık. Bu helal bir şey.
Sadece X-ray açıyoruz yani. Bir de arada bir, bir de arada bir T P atıyoruz o kadar.
Yani.
Yani birbirimize ışınlanmak da mı suç?
Ya arkadaşlar başka bir şey yaptığımız yok. Vallahi ya.
Ayıptır ya. Zevki çıkmaz yoksa.
Birbirimizi kaybediyoruz.
Aynen.
La oğlum bunlar da bir türlü şey yapamadı ya.
Yeter, öldür, gerek yok bence.
Harbiden ya. Ananı. Selim öleceğim.
Ben de oturup izleyecektim de öleceğim dedim.
Vur vur vur.
Oo.
Dur. Oha! Bayağı Ender incisi çıkmış.
Cidden mi bakayım? Tamam sen de kalsın ama ölme.
Ateş direnci iksiri. Demir bloğu.
Tamam de on demirleri <laughs> alsın, manyak mısın?
İskelet.
Belki gerek olur. Evet.
Ha bende.
Tamam kaç tane? Aa, bak birbirimize yakın duruyorum. Kaç tane inci var?
Bak korkudan oyundan çıktım ya.
Ama manyak mısın? <laughs> Yakın durma. Kaç tane inci var?
Gel sana, sana da vereyim. Eğer bana bir şey olursa.
O zaman artık dünyaya dönelim. Obsidyen var değil mi sende?
Obsidian mi? Aa, var var. Bayağı vermişler.
Oğlum Ender Pearl kalmış burada. Ee, ben de şimdi Blaze çubuğuyla onu yakacağım. Arkadaşlar yakıyorum, iyi izleyin. Arkamdan yap. Yakıyorum, yakıyorum. Yanmıyor, yan artık. Yanmıyor. Bir dakika, zorladım. <laughs> Hala yanmıyor. <laughs> Ya! Yapacağım, portal açık. Kara portal yapmış ya.
Görmüyordum ki abi.
Ben de diyorum. Bu ne?
Tamam şimdi yakmayı dene be. Bakalım yanacak mı?
Yakıyorum şu an. Allah Allah, yandı.
Aa yandı.
Sol tarafta bir şey bana fısıldıyor ama Mervan G moda geçti falan.
Hadi gidelim.
Onlar yalan. Yalan.
Yok abi yok yok.
Yalan yalan.
İnşallah mağarada donmayız.
Onlar, onlar hep yalan söylüyor.
Şimdi yukarı mı çıkacağız? Hakkımız da çıkar bu sefer bak lütfen gözünü seveyim.
Harbiden arkadaşlar yani hakkımızla gidelim bu sefer.
Yani bence de.
Zaten Blaze çubuğumuzda şeyimiz falan var. Ender Pearl'ümüz falan. Biz bir End'i bulalım, ondan sonra gelelim. End portalı değil mi Selim?
Hakkı, aa bak cidden bu sefer hakkımız da olalım, yapma bunu gözünü.
Harbiden bu sefer hakkımızla yapacağız arkadaşlar.
Gel şuraya bir fır...
Yani o konuda için. Ya bir şey söyleyeyim mi? Harbiden yani çok bir şey yapmadık bu arada. Tamam kodla modla yaptık da iki üç tane şey tek yaptık.
Şurada.
Başka bir şey yapmadık.
Aynen.
Biz bir gidelim arkadaşlar oraya, ondan sonra gelelim. Oğlum End adasını bulamıyorum ya.
End Scout mu kullanmaya çalışıyorsun? Strong salak Stronghold o end değil Stronghold.
Evet. Ee,
Burada tabii kullanamazsın. Şöyle atalım. Heh, burada.
at şunu da.
Etrafta kırmızı değişik bloklar var, görüyor musun?
Evet. Onlar niye böyle?
Onları onları kır bir.
Ha.
<laughs> Ama onlar Minecraft'ta rastgele bir yerde de oluşabiliyor. İlla şeyde olmak zorunda değil. Ee, Stronghold'da. Tamamdır abi. Açtım. Atladım.
Tak.
Tak, ben de geldim. Gelemedim. Hayda. Ben, beni al.
Hocam burası niye bu kadar geç yükleniyor ya?
Hep sen hızlı yolumuz konuşturayım bari.
Ulan Aternos. Ulan oradan düşsen ne komik olur ya.
<laughs> Ben düşmem. İnşallah yani. Hakkımızla geldik buralara.
Hadi bakalım. Değil mi?
Yani.
Arkadaşlar biz hile yapmayız. Yani siz de biliyorsunuz. Biz diğer YouTuber'lar gibi değiliz. Yapsak bile gösteririz.
Aynen. <laughs> Görmüşsünüzdür zaten. Aa, üstüne Ender incisi atsana böyle patlıyor. Ama sen de patlıyorsun.
Öldürdün bizi ya, nasıl patlıyor?
<laughs> Sen de patlıyorsun. Dikkat et.
<laughs> Ah, ah.
Öyle bir sıkıntı var.
Aa, oğlum şerefsiz ejderha.
Ne oldu?
Beni öyle bir fırlattı ki. Az da ölüyordum. Keşke yay alsaydık ya.
Öldün lan.
Hayır ölmedim, kurtuldum.
Ee, evet adam ya kurtulmuş.
Şerefsiz beni çok darlıyor ama.
Çok az kaldı. Şuna da gidiyorum. Ben onları çarpa çarpa öleceğim galiba.
Ha, sen ona gitmiş.
Abi canım var.
Dur dur dur. Can yerine bekle, kırma onu.
Hayda öldüm. Hayda.
Selimiyo Selimiyo tarafından <laughs> havaya uçuruldu.
Aha.
Serüvenimiz eksik mi kaldı şimdi?
Ana. Allah Allah. Geldim.
Aa, Allah'ın mucizesine bak ya.
Mucize mucize.
Selimiyo hayatta kalmış. Ya arkadaşlar bir de münafıklar der ki inanmayız İslam'a falan.
Allah'ın mucizesi. <laughs>
Hadi lan bunu da açıklayın.
Ya oğlum ne oluyor bana? Sen nereye gidiyorsun? Ayıptır sorması. Bir tane vursa sana ejderha ne gülerim ama.
Ben kurtarırım.
Hızlı yol yap. Yol.
Ben bir, ben süpermenim. Selim kalmamış. Selim o tek mi kaldı?
Evet, sabahtan beri ona gitmeye çalışıyorum.
Oğlum niye söylemiyorum, ben niye mal gibi gidiyorum oraya?
Aa, hızlı yol yapılmıyormuş bu arada. X-ray ile. <laughs> Onu öğrendim. <laughs> İçine girdi çocuk. Vuruyorum bak. Vur şuna.
Au. Tamam.
Ender İncisi fırlat.
Fırlattım fırlattım. Alacağız bunu.
on beş tane de elmasımız var. Gel buraya.
Ha.
Seni elmaslara boğacağım.
La ben açım, adam elmas veriyor.
Ah. Ah.
Bunlar helal de mi Game'dan değil?
<laughs> Ekmek arası domuz. Yo bunlar helal helal.
<laughs> Nasıl helal oğlum?
Sandıklardan buldum. Domuz etini zaten saklamıştım. Zor günler için. Ekmeği de şeyden buldum.
Sorun hiç.
Gelirken gelirkenki sandıktan buldum ekmeği de.
Hadi be öldürek bunu. Biraz kaç da mide gelsin.
Hadi insin bak. Oğlum sen bunu niye tekneye bindirdin bu Enderman'e? Çocuğu da mı götüreceğiz yine?
Öldür. Vur. Tamam az kaldı az kaldı. Bir iki inmede öldürürüz artık.
Kaldı az kaldı. Az kaldı.
Galiba hilesiz öldüreceğimiz tek şey ejderha. Lan dur dur yapma ba, onu yapma gözünü seveyim.
Aynen.
<laughs> Manyak.
Hadi hadi yapmayalım. <laughs>
Yapma oğlum. Bari bunu yapma. <laughs>
Ama bak hilesiz dedim, benim de yani gözüm boyadı şimdi.
Ya bir X-ray hilesi kurduk diye her şeyde de hile yapılmaz.
Oğlum X-ray hile değil, bir yaşam tarzı.
Abi bir dahakine videoya <laughs> almıyorum sen ama bu ne hileciliktir.
Ya hayır ya, şaka yaptım.
Bir dahakine yap, bu video özel olsun.
Yoksa ben... Ya ben hayat... Ben hayatım aynen. Ben hayatımda X-ray kullanmayan bir adamdım ya.
O Gmod da kullanmıyordun sanki ama.
Yok, game mode kullanmıyordum ben. Hayatımda hiç game mode'a bile girmedim.
O uzaklaş ejderha, ejderha insin.
Ha, yedi yaşında mesela arkadaşlarıma hava atıyordum. Böyle elmastan kule dikiyordum. Bakın ne kadar elmas buldum, ne kadar altın buldum diye. Onlar da bilmiyordu o zamanlar game mode ne, biliyor musun?
Kandırdın yani.
He.
Seni kovuyor.
Dolandırıcıyım ben.
Lan.
Oğlum Enderman'ler de ayrı bir bela olmuş. Vur vur vur. Ah, ah. Öldüm.
Ha. Hayda. Hayda. Çabuk ışınlan. Ya ışınlanma da hile değil şimdi ya. Gel buraya.
Vallahi ya.
Hadi insin şu artık.
Peki <laughs> Keep inventory ile mi?
Ya o tadı çıksın diye oyunun.
Değil mi?
Hayır ben öldüreyim, ben öldüreyim. Ya hayır ya.
Olsun lan ya yap. Yine öldük iyi mi?
<laughs> Hem öldü hem öldürdü.
Aa.
Topla topla topla.
Gel gel gel. Oo.
Oh.
Oo.
Mis gibi mis.
Aa, kaç level aldın?
elli altı. Şu.
Dur, birlikte atlayalım.
Tamam bekle abi, bir konuşma yapmamız lazım.
Bir dakika. Selim.
Heh.
Nereye dönersen dön, popon arkandadır.
Adam gitti ya lan. Her neyse, bir sonraki videolarda görüşürüz. Hiç hile kullanmadan diyemeyeceğim ama neredeyse hile kullanmadan Minecraft'ı bitirdik. Bir sonraki Minecraft bitirmelerinde Mervan'ı görmek istiyorsanız otuz beğeni gelsin. Hadi otuza çıkardım. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Ben de özlü bir söz söyleyip atayım. Vid- Ya bir dur, bir özlü sözümü söyleyeyim.
Bana abone olun.
Özlü sözüm, video videoyu beğenenler kraldır.